Kerem abi sen Erythroxylum coca diye bir bitki duydun mu?
Yok vallahi duymadım.
Şimdi bu kokain duydun mu?
Doğru duydum.
İşte bu kokainin bitkisi abi. Bütün bağımlılık yapıcı maddeler bitkilerden icat ediliyor. Esrar kenevir bitkisinden. İşte kokain Erythroxylum coca bitkisinden. İşte eroin kenevirden vesaire. Bağımlılık meselesini daha önce konuştuk ama bunun bir de reseptör düzeyindeki bir anlatımı var. Onu da bahsetmek istedim. Yani bunun bir bilimsel yönü de var. Sadece psikolojik yönü değilmiş. Şimdi reseptör tembelliği diye bir şey var. Örneğin sigara içiyorsun. Vücudun kendisi zaten nikotin salgılar. Yani bu nikotin olmasa büyük abdeste çıkamazsın. Çünkü parasempatik sistemi aktive eden bir nörotransmitter hormon serisinden birisidir nikotin. Bunlar adrenalinin tam tersini yapıyor. Yani ne yapıyor? Kişiyi rahatlatıyor. Dolayısıyla büyük abdeste çıkmaktan tut salgı organlarındaki tüm fonksiyonlara kadar nikotin bu işi yapıyor. Muskarinik reseptörlerden salgılanıyor. Fakat ne kadar? Atıyorum 1 gramsa sen bir dal sigara içtiğin zaman onun 100 gramını alıyorsun. Ne oluyor biliyor musun? Onu üreten reseptörler bir yerden sonra artık tembelleşiyor. Çünkü diyor ki nasıl olsa fazla fazla veriyor ve dümdüz oluyor böyle. Kabak gibi. Ve sonra sen sigara içmediğin zaman, atıyorum 3 gün içmediğin zaman elinin ayağının titremesinin sebebi o. O zaman o tembel olan, o artık tamamen dümdüz bir tarlaya dönmüş olan reseptörlerimiz yeniden yeşermesine kadar bir ay süre geçmesi lazım. Eğer bir ay kendimizi sıkabilirsek o zaman vücut ihtiyacı olan nikotini kendisi sentezleyebiliyor. Bu reseptör tembelliği meselesini de bir sanatsal yapıtla taçlandırabilirsiniz. Çünkü sanatsal yapıtlar bir şeyi öğrenmenin en iyi yoludur. Önce teorik bilgisini öğrenin, daha sonra üstüne bir sanatsal yapıt cilası çektiğiniz zaman artık sonsuza kadar unutmazsınız. Taken 1. Taken 1, Liam Neeson'ın muhteşem filmi. Taken 1'de adamın kızına, genç bir kızı var adamın, kaçırıyorlar ve bunu fuhuş batağına sürüklemek için eroin bağımlısı yapıyorlar. Şimdi normalde bu kız hiç daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi öyle toplumdan izole olmaya çalışan, kendi içine kapanmış, tembel bir çocuk değil. Gayet sağlıklı fakat ne yapıyor? İnsan eliyle bağımlılık. Yapılabilir mi? Yapılabilir. İşte reseptör tembelliği dediğimiz olan. Bir eroini tek dozu %40 bağımlılık yapıyor. İki dozu varım düşünün. Artık onun kendisini kurtarabilmesi imkansız. Anne babalara buradan seslenmek lazım. Ve tabii işte film icabı adam gidiyor kızını kurtarıyor ama herkes o kadar şanslı değil. Büyük endüstri ne yazık ki biliyorsunuz kadın ticareti. İnsanları uyuşturucuya bağımlı hale getirdikten sonra onlara her istediğinizi yaptırabilirsiniz. Bu madde bağımlılığının da potentibilitesi önemli. Yani eroinin potentibitesi, gücü çok yüksek. Dolayısıyla reseptör düzeyindeki inhibisyonu çok yüksek. Bağımlılık yapıcı etkisi çok yüksek. Ha, geri dönemez mi? Elbette ki geri döner. Reseptörler yeniden yeşerir. Yeter ki kullanmayalım. Fakat dediğim gibi onsuz olamamak hissi maddeden maddeye de değişiyor. Ondan sonra zaten bağımlılık ortaya çıktıktan sonra bu fizyolojik bağımlılık, bunu psikolojik olarak da üzerinden atması kişinin çok zor. O yüzden bazı merkezler kuruluyor, işte Amatem gibi. Ne yapılıyor? Bu maddeden kesin kes uzaklaştırılmasını istiyor. Çünkü tek dozu bile bahsetmiş olduğunuz tüm psikoterapilerin üstünde bir bağımlılığa sebep oluyor. Bu kitabı öneriyorum tüm bağımlılara. Kitabın adı Meyhane. Emile Zola yazmış. Ta 1800'lü yıllarda, 1860-70'lerde yazmış bu kitabı. Muhteşem bir kitap. Bunun söylediğine göre, ki katılmamak elde değil, psikolojik tembelliğin aslında bağımlılığa çok sebep olduğu veya tetiği çektiği vurgulanıyor. Bu ne demek? Bu romanda bir adam var, Capone diye. Karısı da Gervais. Bunlar emekçi insanlar. Capone çatı işçisi, Gervais de çamaşır yıkıyor. Ve bir gün Capone çatıdan düşüp ayağını kırıyor. 6 ay rapor alıyor. 6 ay çalışamıyor. Bu adam elinde altın bileziği olan bir usta. Ve bir gün artık işe yaramaz bir adam oluyor. Çünkü yatağa bağımlı oluyor. İşte kırık ayağının iyileşmesi. Bir de 19. yüzyılı düşünün. Ve sonra bu adam artık çalışmaya çalışmaya, kadın başlı çalışmaya işte. Yıkama işlerinde, çamaşır yıkama işlerinde çalışıyor. Çalışmaya çalışmaya bu adam öyle bir tembelliğin içine giriyor ki ailenin düştüğü durumu var gelin siz meyhaneye okuyunca gör. Tembellik en büyük hastalıklarımızdan birisi. Kalkıp bir iş yapmak için 4 saat harcayan, sabahleyin kalkmak için 4 saat harcayan Oblomov'un hikayesini de okumanızı isterim. Alexander Goncharov'un ölümsüz eseri Oblomov. Yani bir eyleme başlayabilmek tembellikte en büyük problem. Burada problem. Yani başlayamıyor. Başlasa getirecek. Çünkü tembel insanlar genelde namuslu ve dürüst insanlar olurlar. Yetenekli insanlar olurlar. Fakat bu basiret dediğimiz bizim eski Osmanlıca kavram ne yazık ki onlarda problemli. Ve bu tembellik kavramı da buna sebep oluyor. Niçin? Şimdi mesela görürsünüz barlarda ya da kahvelerde ya da herhangi bir iş yerinin önünde sigara içen gençler, sigara içen insanlar görüyorsunuz. Bunlar sırf mola vermek için sigara içiyorlar. Bak akşam olsun diye adam bekler meyhaneye gitmek için. Yani akşam aslında yapılacak çok iş vardır ama o bundan kaçmak için. Dostoyevski'nin çok güzel bir sözü var abi. Korku normal bir şeydir, fizyolojiktir fakat kaçmak korkaklıktır. Şimdi biraz da buna benziyor. İnsanlar sorunlarından kaçtıkça, tembelliğin çamuruna bulandıkça madde bağımlılığını da beraberinde getiriyor.